Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size GIMP programında herhangi bir fotoğrafı kara kalem görünüme nasıl çevirebilirsiniz onu göstereceğim. Seçtiğim bu fotoğrafın bir kopyasını alıyorum. Aldığım kopyayı şöyle kenara çektim. Bu kopyanın üzerindeyken renkler bölümünden solgunlaştır bölümündeki solgunlaştır efektini kullanıyorum. Tamam dedim. Ve bu rengini aldığım katmanın iki tane daha kopyasını alıyorum. Bunların sırasını şaşırmamak için şöyle 1, 2 ve 3 olarak isim vereceğim ki karıştırmayalım. 3 numaralı kopyadayken buna tekrar kip bölümünden soldurma efektini veriyorum. Ve daha sonra da renkler bölümünden tersine çevir diyorum. Bir sonraki adımda da süzgeçler bölümünden bulanıklık, süzgeçler bölümünden bulanıklık, Gaussian bulanıklığı diyorum. Gaussian bulanıklığında yatay ve dikey olarak X, Y boyutunu şöyle 57 gibi bir ayara getirdim. Daha da arttırabiliriz. Arttırırsak daha da böyle 59.39 gibi bir rakama getirdim. Tamam diyorum. Bir numarayı en üste alıyorum şimdi. Bu bir numaranın bir tane kopyasını alacağım. Buraya kadar size iki yöntem göstereceğim. İki farklı yöntem göstereceğim. Göstereceğim bu yöntemde bu adımda bir değişiklik var. O nedenle bu bir numaranın bir kopyasını alıyorum ve onu kapatıyorum. Biraz sonra onun üzerinde farklı bir efekt kullanacağım. Şimdi bu bir numaradayken süzgeçler bölümünden kenar tanıma neon, bunu seçiyorum. Bu panel 5 olarak yarıçap otomatik geliyor. Buna hiç dokunmayın. Bu 5'i arttırırsak şu kenardaki çizgiler daha kalın oluyor. 5 iyi. Bu şekilde bırakıyorum. Daha sonra bu katmandayken yine renkler bölümünden tersine çevir diyorum. Ve kip bölümünden çoğalt efektini veriyorum. Böyle kara kalem bir görünüme dönüştürdüm. Son bir adım olarak da renkler bölümünden düzeyler, eğriler, hangisini istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ben düzeyleri seçtim. Buradan şöyle ortadaki düğmeyi şöyle sağa doğru çekersem biraz daha koyu bir görünüm elde edebiliyorum. Tamam dedim. Burada şöyle görünenden yeni dedim ve bu kopyaya Neon diye bir isim verdim. Bu gösterdiğim şekilde fotoğrafımızı kara kalem görünüme çevirebiliyoruz. Bir diğer efekt ise yine aynı yöntemde. Bu neon olanı şöyle bir kapatıp bir de en üste alacağım. Şuradaki bir numaraya neon efekti verip biraz önce gösterdiğim görünümü elde ettik. Bu bir numarayı şimdi ihtiyacım yok, onu sileceğim. Bu birin kopyası üzerinde çalışacağım. Neon efektini verdiğimiz adıma kadar her şeyi aynı çalışıyorsunuz bu yöntemde. Sadece süzgeçler bölümünden kenar tanıma Sobel efektini vereceğim. Sobel efektini verdiğimde de böyle bir görünüm çıkıyor. Tamam diyorum. Yine buradan sonra adımlar yine bir önceki yaptığımız gibi. Sobel efektini verdikten sonra renkler bölümünden tersine çevir diyorum. Daha sonra da gidip burada kip bölümünden çoğalt efektini veriyorum. Böyle bir görünüm oluşuyor. Yine renkler bölümünden düzeyler bölümünü de kullanabiliriz tekrar. Böyle bunu istersek biraz daha koyu ya da açık, nasıl istiyorsak öyle kullanabiliyoruz. Ben biraz koyultacağım bunu. Fazla da abartmayalım da şöyle bu alanda bırakacağım. Yine bunda da görünenden yeni diyorum. Bu ikinci kopyaya da Sobel diyorum. Alttaki bu biraz önce çalıştığımız katmanları artık siliyorum. Onlara ihtiyacımız kalmadı. Sobel efektiyle biraz daha katmanlı, biraz daha kabartmalı gibi bir kara kalem çalışması oluşturabiliyoruz. Neon efektiyle de daha böyle siyah beyaz bir kara kalem çalışması ortaya çıkıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.